Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz. Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık. Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Aksiyon başladı bile. Olmadı, topu kaptırıyor. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Messi. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Mbappe! Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Uçan kafa geldi. Kaliteli bir kafa denemesi.
İyi deneme. Topun yüksekliği de müsaitti.
Messi. Evet, yakalaması zor bir top oldu. Çok güzel okudu. En azından bir takımın daha istekli göründüğü bir maç başlangıcı diyebiliriz.
Evet, maça daha gayretli ve arzulu başladıklarını söylemek mümkün.
Can sıkıcı bir durum. Hernandez. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Golsüz eşitlik devam ediyor. Haaland. İşte şans. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor.
Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Büyük şans. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Fırsat yaratmayı başardı. Bitirebilir mi? Gol! Galatasaray'ın golü.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Vinicius Junior, Haaland harika oynadı. Vinicius Junior yükseklere çıkıyor. İyi denedi.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Daha iyi paslar gördük. Icardi. Gözler hakemde ama hakem oynayın diyor. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Boe. Galatasaray paslarla ilerlemeyi deniyor.
Galatasaray ilk devreyi bir sıfır önde bitirmekten mutlu olacağa benziyor. Bakalım ikinci yarıda neler yapacaklar.
Geçit vermiyorlar. Karşı atak şansı. Osimhen. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Ve topu kaptırdı. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Mbappe. Mbappe! Evet, kaleciden harika kurtarış.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Kullanacakları ikinci korner bu. Ani bir kontratak şansı. Icardi rakiplerin arasından ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Pozisyon oldu. Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var. İlk yarısı iyi vurdu. Ve top ağlarda. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar. Mesaj açık. Top geçer, adam geçmez. Pasını verdi. Rüdiger. Eyvah! Bu neydi böyle? Şut çekiyor. Etkileyici bir gol. Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Görsel şölen olmasa da olur. İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
Golü bulma... Vinicius Junior. Topa doğru yarış başladı adeta. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Karşısında sadece kaleci bitirebilecek mi? Çok iyi koştu. Mükemmel zamanlama. Galatasaray isabetli paslar yapmayı başardı. bir bir geçti ve müdahale geldi. Sanchez, Osimhen, Mbappe, Mbappe! Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Ne düşünüyordu acaba?
Galatasaray bayağı tedirgin görünüyor.
Kesinlikle katılıyorum. Zor bir pozisyondalar. Bir golün ne kadar...
Osimhen! Top bir fırsat daha. Kale büyük tehlike atlattı. Tehlikeli bir pas. Faul tehlikeli bir bölgede geldi.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece durup rakibe izin vermekti. Bunu seçmesi mümkün mü?
Farkı açmak için önemli bir şans. Alexander Arnold topun başında. Cristiano Ronaldo. Enfes bir gol. Üst düzey bir bitiriş. Güzeller güzeli bir gol. Müthiş vurdu. Fark iki oldu.
Şimdi işler değişti. Artık karşılaşmanın geri kalanını nasıl yöneteceklerinin sınavını verecekler.
Şut şansı. Attıkça atıyorlar. Farkı iyice açıyorlar.
Evet, son pas çok önemli. Bu seferki de şahaneydi.
Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun. Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor. Vurdu gönderdi. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Haaland çok güzel okudu. Roberto Carlos. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Galatasaray kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Nunez. Büyük şans. Top ağlarda.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık. Bir an önce atmaları gerekiyor diye düşünüyorum.
Müdahale geldi. Saliba. Depara kalktı. Hemen müdahale etti. Messi. Mbappe. Osimhen bitirebilecek mi?
Hakem düdüğünü çaldı. Acaba ne karar verecek? Hayır, hakem ceza sahasının hemen dışında serbest vuruş kararı verdi. Kısa pasla başlayabilirler. Evet, hedef belli mi? Elindeki seçenekleri değerlendiriyor. İyi denedi.
Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor.
Uzaklaştırmayı deniyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Ve ilerliyor. Büyük fırsat. Joelinton. Çok güzel bir gol. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Açık daveti keyifle kabul ettiler. Güzel bir pas geldi. Aradan bir pas. Şut mu geliyor? Büyük şans. Gol geldi.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi.
İyi vurdu. Çok az farkla. Kafa deniyor. Göz korkutan bir deneme.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Saray hala geride. İlk devreyi tamamlamak üzereyiz. Ve müdahale geldi. Thuram topu ağlarla buluşturuyor. Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar. Haaland! Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Harika bir pas geldi. Haaland topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı.
There will be three minutes added time.
Haaland vuruyor. Top ağlarda. İlk yarının uzatma dakikalarında çok önemli bir gol.
Tüm hamleleri ince hesaplar üzerine kurulu. Koşunun zamanlaması da çok doğruydu.
Galatasaray maça dönmek için büyük bir adım attı.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı.
Ve şut geldi. Ve top ağlarda. Durum eşitlemeyi başarıyorlar.
Tehlike belirtileri boy göstermeye başlamıştı. Beklenen oldu. Galatasaray kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
İkinci yarı başladı. Sıyrılabilecek mi? Ve pasa müdahale geldi. Eyvah! Çok kötü pas. Geçmeyi baş... Son vuruş. Ve gol!
Artık onu heyecan verici bir şeyler yaparken görünce şaşırmıyoruz. Tüm takım arkadaşlarına güç ve cesaret veren bir oyuncu.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Galatasaray öne geçiyor.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Yakalayabilecek mi? Mükemmel oynadı. Güzel vurdu. Ve gol geliyor. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisi.
Müthiş fırsat. Başarısız bir deneme.
Müthiş bir çaba gösterdiğini söylemeden geçmeyelim. Belli ki şık bir şey yapmak istedi.
Joelinton. İlginç bir top geldi. Kane. Bitirebilecek mi? Gol! Galatasaray'ın golü. Yeniden öne geçiyorlar.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Ah, hafızalara kazınacak bir gol geliyordu.
Büyük fırsat, çok büyük fırsat. Muazzam bir pozisyon yakaladı.
Bir müdahale. Pas isabetsiz. Loftus-Cheek, Nunez. Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Rüdiger ön sezilerini devreye sokuyor. Saliba. Loftus-Cheek. Aradan gönderiyor. Çok güzel fırladı.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi.
Şuta çeviriyor. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
twenty-four, number sixteen, Rodri.
Mbappe topu kapıyor.
Substitution in progress.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Nefis bir müdahale.
Four added minutes has been indicated.
En az dört dakikalık ilave süre oynanacak. Mbappe koşan arkadaşına doğru araya girdi. Güzel hamle. Modric iyi düşündü ama hayata geçiremedi. İşte karşı hücum için fırsat. Müdahale hiç gecikmedi. Ve müdahale geldi. Ve bitirdi. Takımdaki herkesin olağanüstü çabası meyvesini verdi. Geri düşmelerine rağmen konsantrasyonlarını bozmadılar ve sonunda galip gelmeyi başardılar. Mbappe maçın adamı seçildi.
Just a quick request today for everybody to please kindly remove any cars parked on the road outside.
Fazlasıyla hak etti. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?